Mayıs geldi. Bugün bir Mayıs hem işçi bayramı hem de Kelt geleneğinde Beltane isminde geçen bir doğa bayramı aslında. Birçok gelenekte Kuzey Yarımküre'de bir Mayıs'ta başlayan süreç Mayıs bayramları olarak kutlana gelir. Aslında bu doğanın uyanışının kutlanmasıdır. Keltler ne yapıyordu? Druidler ve Avalon rahibeleri bir Mayıs Beltane ismi verilen bayramda ne yapıyordu? Şenlik ateşleri yakıyorlardı. Büyük şenlik sofraları düzenliyorlardı. Bugün özellikle e, gök tanrı, güneş tanrı ile toprak ananın evliliğinin olduğu bir gün olarak sayılıyordu ve Hieros Gamos yani kutsal birleşme günü olarak kutlanıyordu. Bu da doğanın uyanması, yeniden doğuş anlamına geliyordu. bir Mayıs ve Mayıs bayramlarının anlamı nedir? Aslında tam olarak yirmi yirmi bir Mart'la yirmi bir Haziran yani ekinoksla gün dönümü arasındaki bir eşikte durur bu bayram. Bu yüzden iki alem arasındaki perdenin aralandığı bir eşik olarak geçer. Keltlerin inancına göre açılıyordu e, bu dönemde perdeler ve Green Man, yeşil adam gelerek bütün dünyayı yeşillendiriyordu. Biz beş Mayıs'ta inanıyoruz buna. Hıdrellez olarak kutluyoruz ve Hızır'ın geldiği ve her yeri yeşillendirdiğini düşünüyoruz. dört Mayıs'ta bir canlı yayınımız olacak Instagram'da. Orada uzun uzun bu konuları anlatacağım. Ayrıca sekiz Mayıs'ta da harika bir psikomitoloji temelli atölyemiz var. Sevgili Pırıl'la beraber Vianur'la da buluşacağız ve fiziksel olarak hem Hıdrellez'i kutlayacağız hem de Hıdrellez'in psikolojik temellerini konuşacağız ve bir dilek ritüeli de günü tamamlayacağız. Buluşmak dileğiyle dört Mayıs'ta veya sekiz Mayıs'ta buluşuyoruz. bir Mayıs kutlu olsun.